Bugün ölü bir adamın katilini ifşa etmek için neden hayata geri dönmek zorunda kaldığını ve İsrailoğullarının tek bir hayvan için neden bir oda dolusu altın ödediğini öğreneceğiz. İneğin sırlarını keşfetmeye hazırsanız abone olmak için bir dakikanızı ayırın. Standart derslerin genellikle atladığı tarihin derinliklerine iniyoruz. Adli tıp çağında yaşıyoruz. DNA testi, parmak izi analizi, güvenlik kameraları. Bugün bir cinayet işlenirse çözüm için bilime başvururuz. Ancak binlerce yıl önce çölün sıcağında zengin bir adam ölü bulundu. Cesedi bir yabancının kapısının önüne bırakılmıştı. Tanık yoktu, silah yoktu. Sadece sessizlik vardı ve giderek büyüyen bir intikam arzusu. İki büyük kabile kılıçlarını çekmişti. Suçlamalar havada uçuşuyordu. Tek bir ceset yüzünden iç savaş patlamak üzereydi. Ve sonra Hz. Musa aleyhisselama göklerden gelen bir çözümle devreye girdi. Ancak bu çözümün görünürde hiçbir mantıksal anlamı yoktu. Soruşturma başlatın demedi. Şüphelileri sorgulayın da demedi. Bir inek kesin dedi. O kargaşayı hayal edin. Kalabalığın uğultusunu hayal edin. Bir inek mi? Musa, bir cinayet işlendi. Bir ceset var. Bir ineğin adaletle ne ilgisi olabilir? Bu an o kadar önemli, o kadar derin ki Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan BakaraSuresi, İnek Suresi adını bu olaydan almıştır. Neden? Çünkü bu sadece bir dedektif hikayesi değil. Bu, çok fazla soru sormanın tehlikesiyle ilgili bir hikaye. Her şeyini kaybeden açgözlü bir katil ve her şeye kavuşan fakir bir yetimle ilgili bir hikaye. Bu, Allah'ın gerçeği ortaya çıkarmasının gizemli yollarıyla ilgili bir hikaye. Olay, İsrailoğulları arasında geçer. Manna ve Salva olayının üzerinden zaman geçmiştir. Yerleşmişlerdir ama eski alışkanlıklar kolay kolay değişmez. Aralarında çok zengin, yaşlı bir adam yaşar. Parası, toprağı ve mevkisi vardır. Ama onu miras alacak bir oğlu yoktur. Ancak onun bir yeğeni vardır. Şimdi gelelim bu yeğene. Hiç yüzünüze gülen ama içten içe başarısız olmanızı, hatta daha kötüsünü dört gözle bekleyen biriyle karşılaştınız mı? İşte bu adam oydu. İbn Kesir gibi tefsir alimleri açgözlülüğün pençesine düşmüş bir adamın portresini çizerler. Amcasına baktığında bir aile üyesi değil, bir altın torbası gördü. Talep edilmeyi bekleyen bir miras gördü. Ama amca çok uzun yaşamıştı. Yeğen sabırsızdı. Parayı istiyordu. Hem de şimdi. Amcasının kızıyla evlenmek istiyordu. Şimdi. Şeytan kulağına bir plan fısıldadı. Kusursuz görünen bir plan. Kamptaki herkes uyurken Karanlığın örtüsü altında yeğen harekete geçti. Kendi amcasını öldürdü. Ama orada durmadı. Cesedi öylece bıraksaydı şüphe çekebilirdi. Bu yüzden cesedi karanlıkta sürükleyerek başka bir ailenin, İsrailoğulları içindeki başka bir kabilenin kapısının önüne bıraktı. Neden mi? Onları tuzağa düşürmek için. Suçu başkasının üzerine atmak için. Sadece mirası almakla kalmayıp masum kabileden kan parası, diyet talep etmek için. Güneş doğar, ceset bulunur, ortalık karışır. Yeğen koşarak dışarı çıkar, elbiselerini yırtar, bağırır, sahte gözyaşları döker. Amcamı öldürdüler, onu öldürdüler. Suçlanan kabile şoktadır. Biz yapmadık, bu konuda hiçbir şey bilmiyoruz. Ama onlara kim inanır ki? Ceset kapılarının önünde. Kılıçlar çekilmiş, kalkanlar kaldırılmış, İsrailoğulları bir yalan yüzünden birbirlerini katletmek üzere. İlahi rehberlik olmadan dünyanın hali budur. Kaos. Sonunda topluluğun bilge adamları şöyle bağırdılar: Durun, Allah'ın Resulü aramızdayken neden birbirimizi öldürüyoruz? Musa'ya gidelim. Burada bir an durup size şunu sormak istiyorum. Bir çatışmanın içinde olduğunuzda gerçeği mi ararsınız yoksa kazanmayı mı? Yeğen kazanmak istiyordu. Bilge adamlar ise gerçeği öğrenmek istiyordu. Hz. Musa'ya aleyhisselam giderler. Durumu anlatırlar. Ey Musa, bir cinayet işlendi. Katili bilmiyoruz. Rabbinden gerçeği bize açıklamasını iste. Hz. Musa dua eder ve Allah emri verir. Şüphesiz Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Sessizlik. İnsanlar Musa'ya bakıyorlar, cesede bakıyorlar, sonra tekrar Musa'ya bakıyorlar. Şöyle diyorlar, bizimle alay mı ediyorsun? Bakara 2:67. Musa, şaka mı yapıyorsun? Biz cinayet davasından bahsediyoruz. Sen ise kasaplıktan mı bahsediyorsun? Musa'nın cevabı ciddidir. Böyle bir iş yapıp cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Peygamberler ilahi emirler konusunda şaka yapmazlar. İşte İsrailoğullarının trajedisi burada yatar. Eğer ayağa kalkıp en yakın ineği büyük, küçük, siyah, beyaz fark etmeksizin alıp kesselerdi, emir yerine getirilmiş olurdu. Gizem çözülmüş olurdu. Ama onlar itaat etmek istemediler. Oyalanmak istediler. Bir açık bulmak istediler. Böylece sorular sormaya başladılar. Ve bu da bizi hikayenin anlatılmamış ironisine getiriyor. Sordular, Rabbine dua et de bize onun mahiyetinin ne olduğunu açıklasın.
2:68 Allah şöyle cevap verdi. O ne yaşlı ne de genç, ikisinin arasında orta bir yaşta olan bir inektir. Tamam, onu bulmak hala kolay. Orta yaşlı bir inek. Ama tatmin olmadılar. Tekrar sordular, Rabbine dua et, bize onun renginin ne olduğunu açıklasın. Allah şöyle cevap verdi, sapsarı, rengi parlak, görenlerin içini açan bir inektir. Şimdi işler zorlaşıyor. Belli bir sarı tonu mu, altın rengi bir inek mi, o nadir bulunur. Ama onlar hala zorladılar. Üçüncü kez sordular, Rabbine dua et de bize bunun ne olduğunu iyice açıklasın. Gerçekten de bu inekler bize birbirine benzer geldi. Bu onların ölümcül hatasıydı. Kendi seçeneklerini sürekli daralttılar. Allah nihai ve neredeyse imkansız tanımı verdi. O, boyunduruk altına alınmamış, toprak sürmemiş, ekin sulamamış, kusursuz, salma ve üzerinde hiçbir leke, alaca olmayan bir inektir. Şimdi ihtiyaçları şunlar. 1. Altın sarısı bir inek. 2. Orta yaşlı. 3. Hiçbir zaman iş amaçlı kullanılmamış, toprak sürme, sulama yapılmamış. 4. Kusursuz deri, lekesiz, izsiz. Birbirlerine baktılar, kendilerini tuzağa düşürdüklerini anladılar. Dünyanın neresinden tarım toplumunda hiç çalıştırılmamış, vahşi, altın sarısı, kusursuz bir inek bulacaklardı ki? Kampın tamamını aradılar. Binlerce inek, hiçbiri uymadı. Biri hariç. Ve işte bu noktada hikaye bir cinayet gizeminden bir mucizeye dönüşüyor. Katil karanlıkta planlar kurarken, bir başka adam, dürüst bir adam, aydınlık için planlar yapıyordu. Bu cinayetten yıllar önce Beniİsrail kabilesinden dindar bir adam ölüm döşeğindeydi. Bir eşi ve küçük bir oğlu vardı. Serveti, altını onlara bırakabileceği hiçbir şeyi yoktu. Sadece küçük bir buzağısı vardı. Bir inek yavrusu, endişeliydi. Bu buzağı burada bırakırsam insanlar onu çalabilir. Oğlum onu koruyacak kadar küçük. Böylece buzağı ormana götürdü. Gökyüzüne baktı ve bunu dinleyen her ebeveyni sarsacak bir dua etti. Şöyle dedi: Allah'ım, bu buzağı oğlum büyüyüp yetişkin olana kadar sana emanet ediyorum. Bankaya güvenmedi, komşularına da güvenmedi. O, nihai vekil, el vekil olan Allah'a güvendi. Buzağı vahşi doğaya saldı ve vefat etti. Yıllar geçti. Buzağı vahşi doğada büyüdü. Güçlü, güzel ve insan eli değmemiş bir şekilde serpildi. Oğul da büyüdü. Ve o tek bir özelliğiyle tanınıyordu. Annesine karşı inanılmaz iyiliği ve itaati. Gecelerini annesinin hizmetinde, gündüzlerini ise satmak için odun toplayarak geçirirdi. Bir gün annesi, "Oğlum, Baban ormanda senin için bir buzağı bıraktı. Git, onu çağır. O, Allah'a emanet edilmiştir dedi. Genç adam ormana gitti. Ey Allah'ın emaneti, Allah'ın izniyle bana gel diye seslendi. Ve işte muhteşem bir altın inek, Allah'ın Musa'ya vahyinde tarif ettiği ineğin aynısı, çalılıkların içinden çıktı ve yetimin önünde başını eğdi. Onu şehre geri götürdü. İşte yolların kesiştiği an, İsrailoğulları bir cinayeti çözmek için çaresizce bu özel ineğe muhtaçlar. Yetim çocuk ise babasının Allah'a olan güveni sayesinde bu özel ineğe sahip. Kabile temsilcileri onu buldu. Bu ineğe ihtiyacımız var dediler. Satılık değil diye yanıtladı yetim çocuk. Anneme ait. Sana 3 altın ödeyeceğiz. Çok yüksek bir fiyat. Annesine sordu. Annesi hayır dedi. Geri döndüler. Ağırlığının 10 katını ödeyeceğiz. Hayır dedi. Umutsuzluk giderek arttı. Kamptaki gerilim doruk noktasına ulaştı. İç savaşı durdurmak için bu ineğe ihtiyaçları vardı. Sonunda tarihe geçecek bir teklif yaptılar. Derisi dolusu altın vereceğiz. Düşünsenize, ineğin derisini yüzüyorsunuz ve o deriyi altınlarla dolduruyorsunuz. Bu, sizi kabilenin en zengin adamı yapacak bir servet olurdu. Anne kabul etti. Anlaşma tamamlandı. Duraklayın ve düşünün, Allah'ın adaletine bakın. Yeğen para için cinayet işledi ve her şeyini kaybetmek üzere. Yetim çocuk annesine saygı gösterdi ve Allah'a güvendi. Yakında her şeye kavuşacak. Baba servetini Allah'a emanet etti ve Allah da onu hiçbir borsa piyasasının asla ulaşamayacağı bir karla geri verdi. İnek satın alındı. İnsanlar onu Hazreti Musa'ya aleyhisselam getirirler. Orada keserler. Şimdi gerçeğin ortaya çıkacağı an. Öldürülen amcanın cesedi orada soğuk ve kaskatı yatıyor. Yeğen de muhtemelen ter içinde planının suya düşüp düşmeyeceğini merak ederek yakınlarda duruyor. Hz. Musa aleyhisselam ineğin bir parçasını alır. Bazı alimler bunun uyluk olduğunu söylerken diğerleri dil olduğunu söyler. Hangi parça olduğu önemli değil. Önemli olan bunun Allah'tan bir emir olmasıdır. Et parçasıyla ölü bedene vurur. Vurur. Bir an için hiçbir şey olmaz. Kalabalık nefesini tutar. Sonra Bir kıpırtı. Ölen adamın yüzüne renk geri gelir. Göğsü kabarır. Gözleri birden açılır. Doğrulur. Kalabalık şoktadır. İnsanlar dehşet içinde geriye doğru sendeler. İmkansız olan şey gözlerinin önünde gerçekleşmektedir. Hz. Musa aleyhisselam ona herkesin cevabını bilmesi gereken soruyu sorar. Seni kim öldürdü? Dirilen adam başını çevirir, kalabalığı tarar, gözleri yeğenine takılır, titreyen parmağıyla işaret eder. O yaptı, beni yeğenim öldürdü. Ve uyandığı kadar hızlı bir şekilde hayat onu tekrar terk eder. Yere yığılır, ölür. Gerçek ortaya çıkmıştır. Yeğen yere yığılır. Maske düşmüştür. Yakalanır, mirasından men edilir. Suçundan dolayı cezalandırılır, kısas ve masum kabile tüm suçlamalardan aklanır. Bu hikaye çok etkileyici, çok dramatik. Peki bu, sen ve ben için bugün ne anlama geliyor? Altın inek peşinde değiliz. Çölde cinayetleri çözmüyoruz. Ama biz bu hikayeyi her gün üç şekilde yaşıyoruz. Birinci madde. Dini zorlaştırmayın. İsrailoğulları işi yokuşa sürdüler. Bu yüzden Allah da onlara zorluk çıkardı. Bunu ne sıklıkla yapıyoruz? Din basittir. Dua edin, oruç tutun, sadaka verin. Ama biz şöyle soruyoruz, ya şöyle dua edersem, ya ay böyleyse, ya yemeğin içinde bu bileşenin %0,01'i varsa. Ayrıntılara çok takılıp kalıyoruz ve ruhu kaybediyoruz. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizi zorluğa yol açan gereksiz sorular sormaktan sakındırmıştır. Allah bir emir verdiğinde onu yapın, açık aramayın. İkinci madde, emanetin gücü. Yetimin babası bize tarihin en büyük finans dersini verdi. Hayat sigortası yoktu, kasası da yoktu ama tevekkülü vardı. Servetini Allah'a emanet etmişti. Eğer bir ebeveynseniz çocuklarınıza ne bırakıyorsunuz? Sadece para mı bırakıyorsunuz yoksa onları Allah'ın korumasına mı emanet ediyorsunuz? Eğer Allah ile olan ilişkinizi korursanız, siz vefat ettiğinizde Allah çocuklarınızı koruyacaktır. Üçüncü madde. Suç asla kâr getirmez. Yeğen parayı o kadar çok istiyordu ki onun için cinayet işledi. Sonuç olarak bu hikayeden çıkarılan İslam hukukuna göre katil asla kurbanından miras alamaz. Paraya çok aceleyle sahip olmak istediği için mirasından tamamen mahrum bırakıldı. Haram yollarla peşinden koştuğunuz her şeyi kaybedersiniz. Helal yollarla beklediğiniz her şeyi ise Allah bereketlendirir.
Yorumlar bölümü için son bir sorum var. Hayatınızda Allah'ın emrine güvenmek yerine aşırı düşünerek işleri kendiniz için zorlaştırdığınız bir durum oldu mu? Deneyimlerimizi paylaşalım ve birbirimizden öğrenelim. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, Allah'ın ölüleri hem gerçek anlamda hem de mecazi olarak diriltme gücünü fark etmenizi sağladıysa, lütfen beğen butonuna tıklayın. Bu hatırlatmalara ihtiyacı olan daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olur. Bu kanala abone olun ve bir sonraki bölümde bize katılın. Bir sonraki seferde şunlara bakacağız. Kutsal topraklara girişin reddedilmesi. Kızıldeniz'in yarıldığını gören bir halk neden birdenbire korkak oldu? Neden Musa'ya, sen ve Rabbin gidin, savaşın, biz burada oturuyoruz, dediler? Ve ardından gelen 40 yıllık ceza neydi? Beni İsrail'in tarihi, insan ruhunun tarihidir. Öğrenmeye devam edelim. O zamana kadar asla ölmeyen, hay, diri olan Allah'a güvenin ve selamün aleyküm ve rahmetullah.